Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Ekim'in sonu mu? 1 Kasım mı? Pazar, Cumartesi. Ekim'in sonu veya Kasım'ın biri. Bir Allah'ın selamını verelim. Aleyküm selam diyelim. Geçen de böyle kurtardım geldi parmağımın altına. Dumanı da böyle geriden verin arkadaşlar. Gözüne gözüne sokmayın arını. Bir arkadaşımız dedi, dumanı verdiğim halde yukarıya çıkıyor dedi. Şimdi ben buradan direkt versem yine çıkacak. Onun için geriden verin, arı strese girmesin. Şimdi eşitleme yapacağım. Şuna bir çıta, şu öbürüne şey yaptım. Bir çıta arı sirkeledim. Ya bu zamanda arı sirkelenir mi? Sirkelenmez ama eşitleme yapma adına yapıyoruz mecbur. Ballı polenli bir çıta arkadaşlar. Şimdi bazı arkadaşlar demiş ki yorumlarda okuyoruz işte çıta verin. Kapalı yavrulu çıta arkadaş. Arkadaşlar şimdi kapalı yavrulu çıta verilir ama bu zamanda verilmez. Bu da ballı polenli bir çıta. Bu zamanda verilmez. Çünkü vereceğiniz arı güçsüz bir arı. Onu ısıtamayacağı için hasta eder. En güzeli siz arı sirkelersiniz önüne. Biraz nüfus artar. Ana arı da zaten o nüfusa göre yumurta atışını hızlandırır. Şimdi bizim buralarda 2 gündür hava biraz serinledi. 29 derecelere düştü. Yumurtalı bir alan. Larvalar var. Yumurtalı bir alan. Burada yumurtalı bir alan. Ana arı da burada.
Komple yumurtalı. Biraz şerbet takviyesi yapmak icap eder mi eder. Yaptım da geçen gün. Bazı kovanlara yaptım çünkü ihtiyacı vardı. Onlara yaptım arkadaşlar. Bu da yumurtalı bir alan. Bu da ballı polenli. Duvarda da arı yoğunluğu iyi. Şimdi bir tane arı sirkeleyeceğim ama şuna. Bunu da sirkelerken arkadaşlar buradan alırken bir çıta sirkelendiyse uygun olan bir çıtayı da almak icap eder. Ana arıya bakın, ana arıyı sirkelemeyelim. Çünkü boyalıydı, biraz önce gördük. Şunu sirkeleyebiliriz. Şuna sirkeleyeceğim arkadaşlar. Bu da o kadar varmış. Şöyle hafif sirkelediniz mi tarlacılar gider. Hafif sirkelemeyle tarlacılar gidiyor arkadaşlar. Yani birkaç kovandan şu kadar şu kadar arı alsan, iki kovandan. Evet, fazla bir şey çıkmadı bundan.
Oho. Bir polen tuzağı açılmış ya. Nasıl açılıyor bu polen tuzakları? Kapattığımız anda. Fazla bir şey çıkmadı arkadaşlar bundan. Yavrulu çıtaların üzerindekilerden alsak iyiydi. Evet. Bir ana arı kontrolü yapayım arkadaşlar.
Ana arı burada. Yavrular. Yavru olunca direkt giriyorlar arkadaşlar. Şimdi bunları da güzelce sıkıştıracağım. Buna eşitleme de deniliyor arkadaşlar. Burada durdurayım. İzolasyonu iyi yapmamız lazım o kovanı. El demirine bakıyorum arkadaşlar. Nereye koyduysak el demirini. El demirini bulayım ben.
Bizim burada yaptığımız eşitleme yaptık biraz. Dengele bu zayıftı. Çünkü zayıf olunca ana arı da yeteri kadar yumurta atamıyor. Koloni zayıf kalıyor. Biraz güçlüden aldım, buna verdim. Şimdi bunun da sıcaklığını iyi muhafaza edebilmesi için duvar tarafına da bir strafor koyacağım. Bakalım da ana arıya zarar vermeyelim. Şimdi her taraftan arkadaşlar, her iki taraftan da straforlu. Burada straforlu. Bu güçlendirmeyle değişik şekilde yapanlar da var arkadaşlar. Mesela bu güçsüz kovanı alıyorsun. Güçlü kovanın üzerine koyuyorsun. Öncelikle yalnız ana arı ızgarası atıyorsun. Fakat ana arı ızgarası atmadan önce, eğer ana arı ızgarası atılacaksa ana arıyı, güçsüz olan ana arısını bir kafese alıyorsunuz 2 gün. 2 gün o kafeste kalıyor. Yani yine kovanın içinde.
Her iki kovanın arısı da ana arıların kokularına alıştığı için 2 gün sonra o güçsüz olan kovanın anasını bırakıyorsunuz. Çalışıyor, iki arı da birbirine destek oluyor. O şekilde yapan da var veya işte aldığınız kovanınızı getirdiğiniz güçlünün üzerine koydunuz. Tabi bunların altları hep kapalı olduğu için ballı koyuyorsunuz. Güçsüz olan çıtalarını da alıyorsunuz, onun içine koyuyorsunuz. Sinekli koyuyorsunuz araya. O şekilde de oluyor. 2 gün sonra o sinekliği kaldırıyorsunuz. Ana arı ızgarası koyabiliyorsunuz. Bu şekilde de güçlendirmeler oluyor. Ama ben bu sefer bunu tercih ettim. Şimdi bir bakacağım, kontrol edeceğim. Ne olmuş bu? Verdik ama arılar ne alemde? Ona bir bakacağım. Bakın ballı bir çıta. Zayıf diye alıp buraya koymuşuz. Bakın ana arı da rahat rahat dolaşıyordu. Nereye gitti ya? Ha, şurada. Ana arı da rahat rahat dolaşıyor arkadaşlar. Biraz artmış mevcudu. Daha iyi. Ana arı da ona göre yumurta atacaktır. Bakın sadece şu kısmı atmış yumurta. Evet, ama mevcudu görünce ana arı şimdi bu taraflara doğru açılıyor. Nereye gitti kız? Ha, burada. Sadece şu kısmı atmış. Esasında bir çıta daha başka bir kovandan sirkelesem buna süper olacak. Mesela bu çıtada hiç yoktu arı. Duvarlarda da var biraz arı. Tamam arkadaşlar, yani bu deliğine bakın.
İkili yaptım. Yani iki arının gireceği kadar bir genişlik bıraktım. Ama buna bir arı daha sirkeleyeceğim. En azından şunu da yanaştırmış olurum. Bu da böyle arkadaşlar. Yani hani bazısı diyebilir kırma yapmıyor mu diye. Kırma kesinlikle yapmıyor. Hep de ben bu şekilde şey yapıyorum. Analı, zayıf kolonileri destekliyorum. Yani Kasım'ın başı herhalde bugün veya Ekim'in sonu. Tam tarihe bakmadım. Stokları da yerinde. Kovanı müdafası da kolay oluyor. Çünkü tam ortaladık. İki arının gireceği kadar da bir genişlik bıraktık, açıklık. Yani onu zayıflatmış olmuyoruz arkadaşlar. Bu arı aldığımız kolonileri yarım çıta kadar alıyoruz. O da bir sıkıntı yapmaz. İyi izolasyonu yaparsanız hiçbir sıkıntı yapmaz. Zaten 15-20 günde arı kendini tekrardan toparlayacaktır. Alın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.